Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte günlük makyajımı paylaşıyor olacağım. Uzatmadan başlayalım. Bana bayağı bir soruyordunuz aslında. Abla işte makyajını nasıl yaptın, makyajın çok güzel olmuş, ne kullanıyorsun vesaire vesaire diye. Bugün tüm gerçekleri <laughs> açığa çıkarıyoruz. Yavaştan saçımızı toplayarak başlayalım. Evet, saçımızı topladık. Şimdi çok önemli <laughs> benim makyaj yaparken taktığım bu tuhaf makyaj şeyini takacağım ki böylece yüzüm ortaya çıkıyor. Şimdi <laughs> kendimi makyaj influencer gibi hissettim. Çok heyecanlı. Bu arada benim tüm makyaj malzemelerim bu kutunun içinde. Böyle kocaman bir adet. Burada işte tokalar, fondötenler, burası çok karışık. Burada daha çok allıklar, rimeller, tarz kalemlerim var. Burada ise rujlarım ve fırçalarım var. Bu şekilde kullanıyorum. Şimdi ben makyajıma öncelikle baz ile başlıyorum. Bu baz dediğiniz nedir? Buraya ismini yazacağım tüm ürünlerin. Rose Liquid Mask Flora Glow Mamonde'nin <laughs> parlatıcı bazını sürüyorum. Bu cildimin daha parlak durmasını sağlıyor. Aslında damlatıyorum, sürüyorum. Hemen sonrasında gündüz dışarı çıktığımda aslında güneş koruyucu krem sürüyorum. Güneş kremi sürüyorum. Şunu kullanıyorum. Bu da Power Block Sun Base Tone Up. Ama şu anda dışarı çıkmayacağım için bunu boşu boşuna harcamak istemiyorum. O yüzden yerine koyuyoruz. Daha sonra fondöten kısmına geçiyorum. Normalde ben Missha'nın bu fondötenini kullanıyorum. Ben genelde Kore ürünleri kullanıyorum makyajda. Çünkü Amerika vesaire diğer ülkelerin markalarının ürünleri cildime çok kötü geliyor ve sivilce yapıyor. Hatta bunlar bile yapıyor ki bunlar hassas ciltler içindir. Benim cildim çok hassas olduğu için daha çok Kore makyaj markalarını kullanmaya dikkat ediyorum. Çünkü daha hassas ciltler için ürün yapıyorlar. Biraz benim azaldı ama son demlerini şöyle. Normalde daha çok etkisi var bu arada. Ürünle asla alakası yok. Benim ürünüm bitti. <laughs> Ama zaten cilt makyajını çok yapmayı sevmiyorum. Çünkü cildimin çok böyle kapalı, ağır makyaj durmasını sevmiyorum. Daha doğal makyajlar yapmayı seviyorum ve tercih ediyorum. O yüzden böyle cildimi çok kapatmasına gerek yok. Sadece tonu eşitlese benim için yeterli. Sanıyorum ki oldu. Bundan sonra aslında göz makyajıma geçiyorum ve göz makyajı için bazı günler renkli farlar tercih ediyorum. Bazı günler ise Romand'in bu ışıltılı farını. Sadece ışıltılı tonlardan oluşuyor ve arkadaşlar gerçekten o kadar kaliteli ki hepsi. Mesela örnek olarak size göstermek istersem şu beyaz olanı çok kullanıyorum. İnanılmaz yani. <laughs> Hayatımda gördüğüm en iyi far paleti falan ve günlük makyajlarımda genelde bunu kullanıyorum. Böyle ışıl ışıl parlamak hoşuma gidiyor. Renkli makyaj yapmak istediğimde, renkli farlarımı kullanmak istediğimde ise Made in Escape bunu kullanıyorum. Bunda o kadar çok renk tonu var ki arkadaşlar şuna bakın. Ve burada da ikinci katı var. Renk renk çok güzel. Bu far paletine bayılıyorum. Dünyanın en iyi far paleti. Benim ablam makyajla çok uğraşıyordu. O bana bunu hediye etmişti. Tabii biraz kırık ama neyse. Ama bugün günlük makyaj yaptığımız için parıltılı farlarımı kullanacağım. Bir gün olmazsa renkli bir makyaj yaptığım bir videoyu da paylaşırım. Şimdi bugün hangisini kullansak? Şu pembe olanı kullanacağım. Çünkü üstümde pembe, uyumlu olmasını istiyorum. Parmaklarımla <laughs> yapıyorum bu arada. Değdiriyorum. Bu kadar. Pıt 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 değdirdim. Bakın böyle oldu.
Aa, parıl parıl. Farlarımı yaptıktan sonra sıra eyeliner'da. Eyeliner olarak Beaulis'in bu herkeste olan <laughs> eyeliner'ını kullanacağım. Ucu bu şekilde. Şöyle önce bir çizgi çekeceğim. Üstten onu bağlıyorum. Efendim.
Bu tişört mü?
Aha.
Bu tişört.
Bu bence.
Bu da
Sence? Ay şu an çok kötü çektim. <laughs> Normalde daha güzel çekiyorum, merak etmeyin. Şu an burada ayna olmadığı için çok kötü çekiyorum. O yüzden aynaya gidip hemen çekip geliyorum. Eyelinerımızı da çektik. Şu şekilde birazcık kötü çektim bu arada çünkü acelem <laughs> var. Biliyorsunuz ki acele etmeye çalışırken eyelinerları çok kötü çekeriz. Normalde çok hızlı ve güzel çekerim ama şu an kayıttayım diye heyecanlandım sanırım, çok kötü çektim ama devam edeceğiz. Bir de üstüne rimel süreceğim. Arkadaşlar bu rimelim 40 yıldır aynı rimeli kullanıyorum. Hepinizin bildiği Maybelline'in Lash Sensible bu, yani bunu kullanacağım. Sürüyorum. Biraz şöyle kıvırarak. Aynı şekilde buraya da. Daha sonra altlarına sürüyorum. Bu şekilde rimelimizi de sürdük. Şimdi sırada kaş sabitleme var. Kaşlarımı bununla sabitliyorum. Show by Pastel'den Show Your Piece adlı bir kaş sabitleyicisi. Kaşlarımı şöyle tarıyorum yukarı doğru. Kaşlarım bu kadar. Kaşlarımı doldurmuyorum çünkü kaşlarımın çok belirgin olmasını ben kendime yakıştırmıyorum ve çirkin buluyorum. O yüzden sadece tarıyorum kaşlarımı bu şekilde. Şimdi sırada allık var. Allık olarak iki tane allık kullanıyorum. Benim tüm makyaj malzemelerim öncelikle neden kırık? Bir tane Wet n Wild'ın şöyle bir allığım var. Toz allık. Yine Missha'dan olması lazım. Juicy Penguin şöyle bir allığı var. Bu daha sıcak tonlarda, bu daha soğuk tonlarda. Hangisini istiyorsam o gün onu kullanıyorum. Bugün şimdi bunu kullanmak istiyorum. Pıt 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 pıt. Bu kadar. <laughs> Ellerimle dağıtıyorum. Tüm makyajı ellerimle yapıyorum. Rezalet bir insanım gerçekten. Böyle pıt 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 pıt. Parmaklarımla dağıtıyorum. Çok fazla allık görüntüsü yok biliyorum ama bunu zaten böyle sevdiğim için, yani az görüntü sevdiğim için bu şekilde kullanıyorum. Şimdi sıra highlighter'da. Highlighter'ım da kırık tabii. <laughs> Neden böyle? Neyse. Wet n Wild'ın Mega Glow adlı bu highlighter'ını kullanıyorum. Bunu da tabii ki parmağımla sürüyorum. <laughs> Şöyle biraz dokundurup şöyle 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 şuraya ikinci parmağımla dağıtıyorum. Sonra burnumun üstüne küçük bir tane. Burnumun üstündekini belirgin yapıyorum çünkü bence sevimli duruyor. Ve şöyle şuraya, şu bölgeye yapıyorum. Ha bir de dudaklarımın üst kısmı. Bitti. <laughs> Bu kadar. Dudaklarıma geçiyoruz. Dudaklarım için önce dudak kalemi kullanıyorum. Beaulis'in Printed. Şöyle bir kalemi. Bu da gördüğünüz gibi rezalet bir halde. <laughs> Çerçeveliyoruz. Şu kısmını şöyle biraz büyük alıyorum ki büyük durması için dudaklarımın. Şöyle M harfi çizmiyorum da o M harfinin o kısmını böyle, böyle yuvarlak yapıyorum ki büyük gözükmesi için. Bak gördün mü? Daha sonra içini dolduruyorum. Kalemleri ruj gibi kullanmayı çok seviyorum bu arada. Çünkü kalem hani çok hızlı geçebilen bir şey değil. Ben bunların üstüne gloss sürüyorum ve gloss uçuyor. Resmen Uçuyor ve çok hızlı geçiyor. O yüzden sürekli glossumu tazelemek beni üşendirdiği için hepsini kalemle boyuyorum. Üstüne gloss geçiyorum. Kalem zor geçtiği için hep rujlu gezmiş gibi oluyorum benim mantığımda. O yüzden kalemi ruj gibi kullanıyorum <laughs> kısaca. Gördüğünüz gibi boyadım. Sonra iki tane gloss kullanıyorum. Bir tanesi Kiko'nun bu 46 numara ya da şöyle bu da Romand'in 00 Meteor Track adlı gloss'u. Bu arada bu naneli. Bunu sürdüğünüzde dudaklarınızı böyle yakıyor ve büyütüyor. Plump It gibi düşünebilirsiniz. Bugün Kiko'yu kullanalım. Işıl ışıl bir makyaj oldu <laughs> gördüğünüz gibi. Ben parıltılı makyajları çok seviyorum. Hem gloss olması açısından hem işte far olması açısından highlighterlar falan ve allıklar. Böyle ıslak görünümlü makyajlara aşığım ve Asya tarzı böyle daha böyle Kore tarzı makyajları çok sevdiğim için makyajımı bu şekilde yapıyorum. Böyle çok kontür falan yapmıyorum böyle Amerika tarzı. Bence çok kadınsı duruyor ve dediğim gibi kadınsı makyajları çok beğenmiyorum. Daha sevimli makyajlar sevdiğim için böyle yapıyorum. Kaldı. En önemli parça arkadaşlar. Çillerim tabii ki. Show Your Sweetness Freckle Pen Show by Pastel'den çil kalemini kullanıyorum. Şöyle göstereceğim. Tıt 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 her yere çil yapacağım. Burnumun üstünden başlıyorum. Böyle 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 böyle. Ellerimi böyle hiç korkak alıştırmıyorum. Bu arada büyük gözüktüklerini biliyorum. Bilerek öyle yapıyorum. Doğal bir görünüm olmasını bilerek istemiyorum. Bence böyle büyük taneciklerin olması daha tatlı duruyor çünkü. Çok koyu olduğunu düşündüğüm yerleri parmağımla nötrlüyorum. Bu şekilde. <laughs> Bu kadar. Parfüm olarak da annemin bana Yunanistan'dan getirdiği hediye parfümü sıkacağım. Bana şans getirdiğine inandığım bir parfüm bu arada. <laughs> Makyajımı şöyle göstereyim. Bitti. <laughs> Şimdi saçlarımızı açabiliriz. Korkunç. <laughs> Taram da bu bu arada. Bir tane şapka takacağım ki kahküllerim biraz uzun gözüksün. Şöyle bir şey taktım. Saçım daha tatlı dursun diye. Benim günlük makyajım bu şekilde. Ürünlerim de bu şekilde. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Seni çok samimi buluyorum. Sohbetini çok beğeniyorum diyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve çan çan çınlatmayı unutmayın. Bir de yorum da yazmayı unutmayın. Nasıl oldu gerçekten yorumlarınızı merak ediyorum. Lütfen bana yorum yazın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.